Mavi kuş bu şekilde kendi ayağına saldırıyor. Bakın, ayağını ısırıyor ve ağzındakileri çıkartıp ayağına koyuyor. Bu şekildeki davranışının nedenini bir türlü çözemedim. Zaten bu kuş bende kalmıyor. Fakat ayağına zarar veriyor çünkü ayağında bayağı bir deformasyonlar olmuştu. Bir ara çok kötüydü. Sağ ve sol ayakları, bakın renk farklılığı bile var. Bu ayak biraz gri olması gereken, bu ayak biraz daha, şuraya odaklanalım. Maviş, fazla oynatma kendini. Odaklanmadı. Biraz geri çıkalım. Evet, bu iki ayak arasında fark var. Kendi ayağına saldırmasının nedenini çözmeye çok uğraştım. Önceden bu salıncağında ziller vardı. O zilleri çıkardım oradan. Ondan sonra biraz düzeldi ama sonra tekrar yine aynı davranışı yapmaya devam etti. Belki o salıncağı komple oradan çıkarmamız gerekecek. Çünkü bu kendine ayağına zarar verme davranışından vazgeçirmemiz gerekiyor. Gel bakayım. Kaçtı. Gel. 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 Gel bakayım. Gel. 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 Gel bakayım Maviş. Evet, şu ayağının bakın üstü çok net belli oluyor. Ayağını ısırıyor. Özellikle bu ayağını ısırıyor. Çünkü diğer ayağında böyle bir sorun yok. Bu ayağını neden ısırdığını çözemedim. Dikkat etmek lazım. Kuşların sorunlarıyla da ilgilenmek gerekiyor. Maviş. İn bakalım. Mavi kuşun böyle bir problemi var. Kendi ayağını ısırıyor. Kendi ayağına doğru kusuyor. Belki bayağı bir uğraşarak bu davranışı yaparken sürekli onunla ilgilenerek, uyararak düzeltilebilecek şeyler ama dediğim gibi kuş bende yaşamıyor. Kuş yukarıki katta yaşıyor. O yüzden pek ilgilenemiyorum.
Kuş Bey de ortalarda yok. Ha, Kuş Bey buradaymış. Kuş Bey, ne yapıyorsun? Zıpla. Gelmek istemiyor. Bazen de böyle gelmek istemiyor yani. Bu yapacak bir şey yok bu gibi durumlarda zorlamamak gerekiyor. Gel. Zıpla. Evet, o da gitti. Evet, dediğim gibi bakın yine hunharca kendi ayağına saldırıyor. Şuraya odaklayalım. Neden böyle bir ayağına saldırma konusunda istekli? Yani o acıtmıyor mu onu ya da tuhaf geliyor hala. Yani bir hayvan kendi ayağını ısırırken acıması lazım ve bunu yapmaması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Kendini acıtan bir şey. Çünkü ufacık bir şey yapsanız cik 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 diye hemen bağırırlar. Fakat kendi ayağını çok zarar verici düzeyde ısırıyor. Bu problemin giderilmesi için tabii görüş ve önerilerinizi isterim. Yoruma yazarsanız sevinirim. Çünkü önemli bir konu. Salıncağı da alabiliriz yerinden.